Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Babası gene bugün melekleriyle şu oğlumun şu yakışıklılığına, karizmasına bir baksana sen. Maşallah benim yakışıklı oğlum, dur sakin ol. Arkadaşlar çok fena bir yağmur yağıyor. Ben size demiştim hava çok bozacak diye. Acayip hava bozdu. Tabii ben de Tayfun Demirci olduğum için bana yağmur çamur fark etmez. Sizleri videosuz çekmek bırakmamak için dedim yağmur çamur da olsa, bu zorlukta da olsa gideceğim, video çekeceğim arkadaşlar. Bahçe çok fena battı abi. Şöyle bir görün, dünden beri çok fena sağanak yağıyor. Yarın da devam edecekmiş. Her yeri böyle su bastı. Doğumhanenin içini su bastı. Her yer rezalet durumda. Dün gece de çok talihsiz bir olay yaşadık. Bakın onları hep Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip edin, görürsünüz. Dün arkadaşlar gece köpekler çıldırdı. Ben de yatıyordum o sıra. Bir kalktım sese. Tam da tavukların o ilerisi var ya, şu temelin oraya. Oraya gece toplanmış. Faysal tabii bir şeyden eksik kalmaz. Bir mevzu olsun ilk Faysal gider. Faysal orada, sonra baktım ala kız da atlamış dışarıya. Gitmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle ya tilki ya sansar geldi. Büyük ihtimal tilki bence. Onu boğmaya atladı ala. Sonra bir iki saat onu bekledim. O sırada da hatta otururken Instagram'da yayın falan açtım. Sohbet muhabbet ettik. Bekledim birkaç saat, gelmedi. Dur oğlum bir dur, ısırma gözünü seveyim ya. Bir şey anlatayım Faysal ya. Bir dur ya. Ondan sonra cuma o da birkaç saat oluyor. Yani ben yatmıştım arkadaşlar gece. Artık bekle bekle gelmiyor yani. Ta yolun başına kadar gitmiş. Sesi uzaktan geliyordu. Dedim artık yatacağım. Oğlum bak ısırma şimdi, bak bozuşuruz bak Faysal. Çıldırtma lan beni manyak. Ulan iyice kafayı bozdu, kırık mutant mıdır nedir? Gece de beni kovalıyor zaten. Gelin şu bahçeyi bir gezelim. Sizler de o sırada beni kırmayıp şu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Keho! Aslan kızım benim. Keribarımı görüyor musun? Yağmurun altında bekliyor bak. Marlam. Bu çoban köpeklerinin en sevdiğim özelliği arkadaşlar. Gece hepsi göreve çıktı. Dün gece tilki mevzusundan falan sonra işte dedim köpekleri bir salayım. Marla'yı saldım, Keribar'ı saldım. Ne olur ne olmaz korusunlar bahçeyi diye. Ondan sonra da herkes de bana şey demiş. Hades'i niye salmadın diye. Arkadaşlar Hades salmadım çünkü Faysal salık ya. Faysal'a dalar diye salmadım. Oğlum yuvanıza girin yuvanıza bebeklerim, üşümeyin. Hava da buz gibi abi ya. Vallahi billahi. Hava buz gibi. Baksana da şu kafesin haline. Bak bu kafesin oraya bak. Bildiğin havuz oldu. Hep bahçeye havuz yapalım havuz yapalım diyorduk. Aha size doğal havuz. Bak. Görüyorsunuz mu? Şu çizmeyi de var ya nasıl seviyorum bak. Oh rahat rahat geziyorum bununla bak. Şimdi çarşıya gittiğimde de bu çizmeyle gideceğim. Abi çizmeyle. Ne oldu yavrular? Dur birazdan onların yanına gideriz. Abi burası komple su bastı ya. Burası zemin alçak kalıyor ya. Bak bak derinliğe bak bak. Görüyor musun derinliği? Bacağımın yarısına kadar geldi arkadaşlar. Raşa Hanım gene kaçtı. Sabah çıldırttı beni. Alayı içeri alacağım. Saldırıp duruyor alaya. Yani bu kız var ya.
Acayip kin tutuyor birbirine. Baksana buralar komple su oldu arkadaşlar. Gençler selamun aleyküm. Daha tabii temizlik memizlik hiçbir şey yapmadım. Bu havada temizlik yapılacak gibi değil. Biraz yağmur dinsin ondan sonra arkadaşlar. Evlatlar takılıyor. Hades baba döktürmüşsünüz oğlum gene maşallah aslanlarıma. Yakışıklı oğlum, üşüyor mu? Hava soğuk tabii. Hava soğuk arkadaşlar, soğuk. Öyle böyle değil. Baksana Leyla yuvasından çıkmıyor bile. Bu arada Romeo ile Mia da dün akşam çok şükür çiftleştiler. Onu ben size dedim zaten. Onlar bir arada kalması, vakit geçirmesi gerekiyor diye arkadaşlar. Yoksa Mia çok nazlı. Yani bir arada vakit falan geçirseler, anlatsalar ondan sonra bir sıkıntı olmayacaktı. Gece çiftleştiler. Çok şükür herhangi bir problem olmadan. Mia gene hayvanı çok zorladı. Kaç kere kavga falan. Yani kavga ediyorlar dedim, ısırmıyor da. İşte diş atıyor, korkutmaya falan çalışıyor onu. O yüzden ama zor da olsa çiftleştirdik. Bakalım. O sırada size video çekemedim. Gece diye. Gece video çekemiyorum. Yakında böyle iyi bir fener alacağım. Fener aldıktan sonra diyorum ki öyle abi tilki çakal geliyor gece. Gidelim köpeklerle bir onları yanına ziyaret edelim. Ne diyorsunuz? Ama işte onun için fener lazım bana. İyi büyük bir kaliteli bir fener almam lazım. Anca ondan sonra. Çünkü tilkiler çakallar benim tavuklara falan dadanmaya başladı. Ya şimdi köpekler bu tarafta geziyor. Tavuklar da çok ücra köşede kaldığı için tilki daha ismi sonuçta. Çok sinsi hayvan arkadaşlar. Gece sen kolyeni nasıl düşürdün? Kırılmış o kolye kızım. Bunu buraya koyayım ya da dur cebime koyayım, kaybolmasın. Kolyeyi takarız onu sonra. Ücra bir yerde kaldıkları için de sıkıntı oluyor. Bundan sonra gece daha çok köpek salacağım arkadaşlar. Yani Marla'yı, Keribar'ı falan da artık salıp bırakıyorum. Ne oldu Mazlum Baba? Erkek köpek salmadım. Niye? Sofya kızan ya arkadaşlar. Hem Sofya da kızan hem Marla da kızan. O yüzden hiçbir erkek köpeği salmadım kavga etmesinler diye. Ne olur ne olmaz. Yavruları da iyi ki buradan almışız. Baksanız abi her yer acayip su oldu. Her yer acayip bak. Şöyle bir görün. Her yer. Çok fena da yağmur yağıyor. Vallahi dondum arkadaşlar. Ellerim bellerim buz kesti vallahi. Görüyorsunuz değil mi? Ne zorluklarda gene de videosuz bırakmayayım diyeyim size. Gelin şu yavruların yanına bir gidelim, onları görelim de. Dur şu güvercinlere de bir bakayım. Daha kalktım kalkalı güvercinlere hiç bakmadım ben. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bakayım onların orası su almış mı? İnşallah almamıştır. Ulan dondum ya. Vallahi billahi acayip soğuk arkadaşlar. Telefon da komple ıslandı. Marla çık bakayım. Hayır kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Gençler sıkıntı var mı bakalım? İyi misiniz? Yok, güvercinlerin burası iyi. Bak hiç su mu almamış. 10 numara arkadaşlar. Onlar gene şunun içini doldurmuş. Onu ben bir boşaltayım. Şu şey var ya, yemlik. Onlara yeni bir yem koyayım. Yesinler. Bunların burası iyi. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Yumurta mumurta var mı? Yok. Hala eski yumurta. Yeni yumurta falan hiçbir şey görünmüyor. Vallahi bu bıldırcınların yumurtlamaya niyeti yok abi. Vallahi bunların yumurtlama bir şeye niyeti yok arkadaşlar. Adam bize kısır şeyleri verdi mi ne yaptı anlamadım ki.
Bak onlara da ben suluk aldım dün. Daha da koymadım o suluğu. Ya istediğim suluktan bulamadım arkadaşlar. Güvercinlere. Şimdi göstereceğim size aldığım suluğu. Bir görün. Bak şu. Aa böyle kubbe gibi. Böyle bir suluk aldım onlara. Aha. Bak böyle güzel bir şey. Nasıl? İyi mi? Bunun içinde ne var başka? Su birikmiş. Ben ne diyorum, bu ağırlık ne? Ya şimdi şunun şurasının düz olanı varmış. Bu böyle olduğu zaman yosun yapıyormuş. Burası temizlenmiyormuş. Zor oluyormuş yani. Bunun düzü varmış da bulamadım onu. Bu suluğu aldım arkadaşlar onlara. Nasıl güzel ama değil mi? He? Güvercin suluğu ben beğendim. Ala kız yatıyor mu sen de orada? Ala geçti buraya. Alanın yeni mekanı burası arkadaşlar. Tavukların oraya da bir bakayım, sonra yavrulara bakarız. Daha hiçbirini gezmedim tavukların güvercinleri. Şimdi sizle gezeceğim. Hava soğuk diye çıkmadıydım arkadaşlar. Gece acayip soğuk oldu bu arada. Gece var ya, iyi ki yavruları almışım abi. Gece harbiden buz gibi oldu hava ya. Öyle böyle değil. Vallahi buz gibi oldu. Zaten tavuklar da büyük ihtimalle içeride yuvalarına geçmiştir. Öyle tahmin ediyorum. Dışarıda durmuyorlar zaten. Bir bakayım. Kim geliyor? Keho mu? Aslanlarım benim. Ha bak tavukların hepsi içeride abi. Gördünüz mü? Hepsi içeriye gitmiş. Sıkıntı yok. Bak. Ne yapıyorsunuz bakalım? Duruyorsunuz mu içeride? Aslanlarım benim. İçerisi güzel arkadaşlar. Şimdi burası komple duvar ya. Aslında onun ben ağzına bir tane tahta gibi bir şey yapayım değil mi? Böyle yağmurlu havalarda, rüzgarlı havalarda koyayım o tahtayı da açık yere. İçeriye rüzgar girmesin. Değil mi? Öyle daha iyi olur. Onu öyle bir halledeyim. Raşa hayırdır? Keri bana mı kafa tutuyorsun? Aklı dur bakayım kızım. Gece var ya çok fena olay çıktı. O ala büyük ihtimalle tilkiyi boğdu arkadaşlar. Çünkü dün gece bir bağırışma, kapışma sesleri falan geldi. Ala kız atladı, o tilkiyi boğdu geldi büyük ihtimalle. Yani bizim köpekler harbiden görev köpekler. Hiç acımıyorlar. Tilkiymiş, sansarmış hepsini kolluyorlar. Gece yatmıyorlar, görev yapıyorlar arkadaşlar. Aslanlar benim. Gelin gidelim bakayım şu yavruların yanına. Yavrular ne yapıyormuş? Onları da bir görelim, yerlerini güzel ayarladım. Onlar soğuğa karşı dirençli şu an. Sıkıntı yok. Tek sıkıntımız var. İçeriği kapatıp şimdi orada saman talaş dökmüştüm ya. Şimdi temizlerken hepsini geri çıkarmam lazım. Hepsini geri çıkarıp bir daha dökmem lazım arkadaşlar. Oy oy dondum vallahi. Telefon ıslandı ya bir kafayı yedi arkadaşlar vallahi. Faysal ne yapıyorsun oğlum? Buzdolabını bırak. Bırak şu buzdolabını. Buzdolabını da buraya kaldırdım duruyor. Daha sıfır aldıydım bir de onu. Eşyaların hepsinin anası ağladı vallahi ya. Bu çiftliğe geldiğimden beri. Faysal bir çık geçeyim oğlum. Hadi bir müsaade et bakayım babana. Bak görüyorsunuz mu bak. Burası komple üstten su alıyor bak. Burası komple o yüzden ıslak arkadaşlar. İçerisi. Aa bak bunlar hep çürümüş. Bunu Allah izin verirse durumumuzu topladığımız zaman bu doğumhanenin çatısına komple bir çadır muşamba bir şey çekeceğim. Aa bak buralar hep aynı. Faysal gene sıçmış içeriye. Ya bu çocuk çıldırtıyor beni ya. Abi git bahçeye sıçsana. Lan gelme arkamdan. Manyak. Geliyor doğumhaneye döktürüyor. Dur bir geçeyim bakayım gençler. Müsaade edin babaya.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Dur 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 dur. Dur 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 bebeklerim dur. Şimdi bak suları da bitmiş, görüyor musun? Bak. İçeriği böyle ayarladım arkadaşlar. Her yere böyle saman döktüm. Şöyle kalın talaş değil aslında, odun parçaları gibi bir şeyler. Onlardan döktüm. Burası şu an sıcak. Camı da açık hava alsın diye. Zaten camı yok. Buranın camını Sofya kırdı. Bebeklerim bir geçeyim bakayım. Bak döktüğüm şey şu odun parçaları gibi bir şeyler var ya. İlk zemine bundan döktüm. Sonra üstüne de böyle samanlar döktüm arkadaşlar. Bebeklerim ne yapıyorsunuz? Bak buraya mesela tuvaletini yapmışlar ya, burayı temizlerken işte abi. Komple hepsini çıkarmamız lazım. Durun açlarım durun. Onlara da dün kuru mama da verdiydim. Bayağı yemişler, bayağı koyduydum. Dedim ya artık günde 3 öğün abi fazla fazla veriyorum. Kuru mama da aldım, beni rahatlattı. Kuru mama verdiğim için yemek yapmaya da uğraşmıyorum, zorlanmıyorum. Yani böyle acil bir durumda hemen yemeklerini de veriyorum. O konuda sıkıntı yok. Şöyle bir açayım mı az? Dur bakayım dur. Dur bakayım bebeklerim dur az içeriye. Heh. Çıkmayın. Oo, dur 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 dur. Yukarıdan nasıl su akıyor? Kapat şimdi, ıslanmasınlar, hasta olurlar. Dur bakayım gençler. Şimdi onlara bir su koyacağım arkadaşlar da. Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Bebeklerim bir çıkayım ben, çıkayım. Apollo nerede Apollo? Nerede benim yavrularım? Onlar burada sıcakta duruyor mu? Bak burası süper oldu onlara vallahi, değil mi? Burası süper oldu abi. Harbiden 10 numara. Hiç üşümüyorlar, iyiler, sıkıntı yok. Süper yani. Bebeklerim burada üşümesin hiçbiri, üşümesin onları. Çıkın bakayım, dedeniz bir çıksın. Şimdi buraya girdik de nasıl çıkacağız acaba? Hayır tamam hadi bakayım hadi. Gel dur bir dakika dur, şimdi ben şey yapacağım. Gel ah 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 ah. Tamam çabuk çabuk çabuk. Hayır hayır. <laughs> Tamam, tamam çıktım çok şükür. Abi. Tamam yavrum tamam, sakin olun. Çıtır ne oluyor kız? Çıtır da çıldırdı. Dur bakayım çıtıra. Hayır kızım dur. Çıtırı buraya da böyle şey serdim. Saman serdim de. Çıtır da gitmiş yattığı yerin üstüne yapmış tuvaletini. Baksana. Kızım. Burası da iyi oldu ha. Diğer doğum sandıklarının üstüne de böyle saman yapacağım. Böyle süper oluyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dur bakayım çıtır geçeyim mi? Hayır kızım. Kavga etmeyin. Çıtır niye balkonun kapısı falan her şey kapalı? Çıtır atlıyor her yerden. Bir de güvercinleri falan geçen telini sökmeye çalıştı. Beni çıldırttı orada. O yüzden onu kapalı tutuyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne oldu? Yavrulara bir su vermemiz lazım. Dur halledeceğim onu birazdan. Son durumlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok şükür bir sıkıntı yok. Evlatların durumları iyi. Ama ilerleyen zamanda Şeyi düşünün bak, anlatmayı unuttum size. O yan odalar var ya, yavruların olduğu yer. Üç taraf. 3 tane 4 tane oda var. Bir de bu tarafta eski tavuğu koyduğum yer. Köpeklerin doğum yerlerini orası yapacağım. Raşa'nın, Sofya'nın, Mia'nın. Anladınız mı? Oraları da ayarlayacağız. Yakın zamanda onların da çalışmalarını yaparız. Aa, orası bağırıyor, gel. Koş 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 koş. Dur bak gelecek mi sesi? Aa bak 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 bağırıyor bak. Allah'ına kurban sen. Abi Faysal lan ne başla, Faysal manyağı geliyor. Dövecek, kulak saldıracak. Raşa kaç Raşa. <laughs> Aha. Allah'ına kurban olayım senin maşallah. Bir daha bağır bakayım. Bağır bakayım bir daha. Raşa bir git bak. Senin yüzünden korktu. Raşa çık oradan. Aha. Allah'ına kurban senin. Maşallah benim oğluma. Biraz geç olmadı mı bu? Sabah erken bağırman lazım oğlum. Allah bu bağırıyor. Bir hayırlısıyla diğeri de bağırsaydı onu bekliyorum. Diğeri daha tam büyümediği için Ferik ya. O da zamanla bağırır herhalde arkadaşlar. Ay, en son durumlarda gördüğünüz gibi. Şöyle bir göstereyim dedim size. Şimdi eve geçeceğim arkadaşlar. Çok üşüdüm çünkü. Hadi sizleri çok seviyorum. Sizler de beni kırmayıp videoyu beğenirseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Faysal da bu sefer marlaya sardı. Allah'ın manyağı. Bak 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 bak. Sıkıntılı vallahi bu ya. Vallahi sıkıntılı. Haydi hoşça kalın arkadaşlar.